Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca World oynayacağız. Yani oynamayacağız. Daha doğrusu evlerimi yerleştireceğiz. Evet. İlk önce bu evimizi yerleştirelim. Bu arada oyuna yeni yerler geldi. Hemen onlara da bir bakalım. Bir göz atalım. Neler var neler yok diye. Yeni gelen yerlere çok bakmak istemedim. Burası yeni mi geldi bilmiyorum. Burası yeni gelmiş değil, yok. E, bir yanlış bir yere girdim arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Şimdi ilk şehrimiz, yani ikinci, yani ben nereden bileyim şehirleri? Burası gelmiş arkadaşlar. Hemen bakalım, birinci kattayız. Yani neresi tam olarak? Hı, çok güzel bir yermiş. Hı, Bay Kedi. <laughs> Burada da bir şeyler var. Konteyner var. Burası neresi acaba? Neyse, orası gözükmüyor. Tamam, birinci kat bu kadarmış. İkinci kata gidiyoruz. Bu arada yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazcık fazla yükselmemizi istiyorum. Evet. Ay çıkardım. Hı. Evet, ikinci katta böyleymiş. Maşallah çok güzel bir yer. Burada klipler çekilebilir. Çünkü burası yeşil ekran gibi bir yer galiba. <sighs> Yani. Ay dur. Hı, tamam. Burası da çekim salonu gibi bir şey yani. Şimdi üçüncü katımıza geçelim. Oy, dur bir dakika. Hı, tamamdır. Şimdi burada bir tane köpeğimiz keyif yapıyor. Kapan. Evet, keyif yapıyor. Evet, yan taraflara gittiğimizde de burada bir şey çekiliyor galiba. Bir dizi gibi bir şey çekiliyor bu arada da. Şuraya, şuraya mı çıkaracağız? Yok arkadaşlar. Tamam, bu kadar. Dizi gibi bir şey çekiliyor burada da. Evet, o zaman çıkalım. Yani evet, güzelmiş. Evet, gayet güzelmiş. Şimdi ikinci yeni gelen <laughs> yerimize bakalım. Burası ne olduğunu anlayamadım. Ama ah, evet. Aa, okul burası. Hocamız burada. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ay ne dedim ben de. Neyse. Bu ne? Şu an he.
Fizik hepsi var yani burada. Tamam, burada kalsın. Bunlarla da bir şeyler çizebiliyoruz. Yaşasın. Yeşil renk hepsi var yani. Toca Boca'ya gerçekten güzel bir uygu yani, yani güzel bir şey getirmişler yani. Güzel. Burada da bu ödevini yapıyor. Evet, dur şu kağıtları açabilir miyiz? <gasps> Aa, artı almış, bir de çöpe atmış. Sen misin artı? Hı, yaşasın diyor. Çöpe atalım gitsin arkadaşlar. Aa, çikolata. Çikolata bunlar. Hadi ye bakalım. Çikolata paketiyle yedi. Gerçekten şaka mı? Öyle dolapların içi bayağı iyi. Bu ne? Bu ne? Aa. Bu ne yahu? Neyse tamam, eskilerde de böyle kullanıyorlarmış. Ama ben diğer dolaplara da bakayım. Oo, makyaj malzemeleri, malzemeleri getiriyor. Buranın içinde var para mı? Uf, külçe var. Biz kantine bunlarla gitsek acaba ne olur? <laughs> Evet, buraya bakmıştık. Şimdi diğer tarafa geçiyorduk. Burada da resim dersi yapılıyordur kesinlikle. O zaman yukarıya çıkalım, ikinci kata. E, acaba buranın müdürün ofisi falan yok mu? Müdür ofisi falan. Evet, burası kızlar banyo tuvaleti. Bakalım çantasında ne var, neler var. Yine bir şey var. Kesede hiçbir şey. Altın varmış. Uf, bu altınlardan çok oluyor Toca Boca'da. Toca Boca'da burada çok oluyor. Altınlar çok olur. Evet, dolaplara bak. Abi şaka mı dolaplar? Ay dur, bir tane bir şey gördüm. Burada da mor var yani. Her şey böyle olmalı mı? Neyse evet, buraya geçelim. Burada da bir şeyler yapılıyor galiba. Neyse, bir şeyler yapıyor adam. Bunlar ne? Arkadaşlar bu ne? Asıl bu. Ya bunlar ne? Ne alıyor bunlar? Bunlarla Allah bilir. Hı, evet. Şimdi üçüncü katımıza geçelim. Ay dur dur. Evet tamam, bakmıştık oraya. Müdür ofisi yok galiba. Evet. Şuraya gidelim. Hmm. Yemekhane var burada da. Lunch hall. Evet. Ay bu ne? Havada arkadaşlar bak oluştu galiba bende. <laughs> Neyse. Burası galiba müdür yardımcısının ofisi. Yoksa açıkta olmaz.
Neyse otursun bakayım. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Ama bu kesin yani yüzde yüz müdür. Müdüre daha doğrusu. Müdüre. Çünkü kız. Ay dur bardağın. Su get doldurayım mı? Hemen doldurup getiriyorum. Hizmetçisi. Dur şuradan su doldurayım. Boşuna dökülüyor sular. Tamam. Gidelim. Ah yarasın kuzuma. Ama o da çiçekler de o da çok güzel ama biz önce hemen bunlara daha sonra bakarız. Sen de baktık bir çoğuna zaten. O zaman şimdi evlerimize geçelim. Önce önce ikinci evimi yapacağım. Ve birinci katımıza girelim. Uf, çok heyecanlıyım. Çünkü bu evlerden hiç alamıyordum şükür. Bakalım. Buradan kapı var. Vay canına. Çok güzel videolar gelecek Toca Boca olarak. Şöyle bahçe kapısı var. Gidemiyoruz galiba. Dur bakayım. Gidemiyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane bahçe var. Burada da balkon gibi bir şey var ama çok güzel arkadaşlar. Yani iki, ikinci kata geçelim. Üçlü kat olsaydı keşke. Üç. Üç kat olsaydı keşke. Keşke. Eee boş verin. Evet. Evet. Asansör böyle mi çıkıyor? Kapı açıldı. Açıldı. <laughs> Evet, şöyle bir tane köşe var. Bu bence çocukların odası olabilir. Burası da oturma odası, anne odası olabilir. Burası oturma odası, misafir odası veya yok. Evet, oturma odası, salon. Burası da balkon, burası da balkon. Buraya lavabo yaparız, buraya da balkon yaparız. Evet. Uh, o zaman ilk önce birinci kattan başlayalım. Birinci kat bayağı kötü olacak galiba. Oh. Bu arada size puanlatır, puanlatacağım. Yorumlara yazın. Bu videonun yorumu kapalıysa başka videonun yorumuna da yazabilirsiniz. Ben hepsine bakıyorum zaten. Evet, bahçeye bir şey koymayacağım. Kapından girdik. Aa, ben burayı neden açıyorum ya? Burayı açmam lazım. Ay, yok, bunu yapmayacağız. Biz yerleştireceğiz. Evet, şimdi kapının girişinde ne olmalı? Tabii ki de bir tane anahtarlık olmalı.
Olmalı. Kesinlikle olmalı. Arkadaşlar veya şöyle yapalım. Siz size şimdi bu videoyu sadece şey yapacağım. Bu videoda sadece bir şey yapacağım. Bu videoda ne yapacağım? Tahmin edin biraz. E, T, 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 T. Size bir gizem göstereceğim. Bu galiba okulda bir gizemdi. Gidelim oraya. Gidelim. Hı, okulumuz nerede? Okulu kaybettik. Şaka mı bu? Okul yok. Şaka. O. O. Okul. Ok. Ok. Hı, tamam okul burada. İkinci katına girdim. Senin yüzünden. Tabii de hayır. Şimdi her yeri boşaltmak zorundayım. Ama birinci katta da olabilirdi o gizem. Şimdilik bu videoda evi kurmayacağım. Çünkü çok zaman alır. Ve şu an burada akşam. Yani siz başka bir yerdesiniz. Tabii ki de orada da akşam olabilir. Türkiye'deysiniz işte. Akşam olduğu için yani çok da yapamam. Yani gösteremem. Yani çok evi dolduramam. O yüzden ben sizin için evi dolduracağım. Ondan sonra YouTube'a yayınlayacağım videoyu. Burada size bir gizem göstermek istiyorum. Neredeydi? Aa, galiba o üçüncü kattaydı. Üçüncü kata gidelim hemen. Evet, üçüncü kattayız arkadaşlar. O gizem neredeydi? Heh, şuradaydı galiba. Evet, buradaydı. Bakın arkadaşlar, bunları söktüğümüzde bir şey var. Burada bir düğme var. Buna basıyoruz ve burası açılıyor. Çok güzel değil mi arkadaşlarım? Burada da bir tane küçük canavarımız var. Uyusun da bilsin nene. Tıpış tıpış yürüsün nene. Evet, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Dediğim gibi zaten ben evi yerleştirip size ilk önce puanlatacağım. On, ondan sonraki gün video geliyor. Yani bugün günlerden ne? Salı. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma günü müsait değiliz. O zaman perşembe günü size yeni bir tane Toca Boca videosu geliyor. E, evi her şeyi yerleştirmiş olacak. Bebekler olacak, çocuklar olacak. Yani bir tane çocuk, bir tane anne, bir tane de bebek olacak. Bebeğin adı ki bebeğin adı ne olsun? Gülce olacak bebeğin adı. Bebeğin adı Gülce. Ablası var onun. Ablasının adı da Ne olsun? Ela olacak. Annesinin adı da ne olsun? Onu da siz yorumlara yazın. Bu videonun dediğim gibi yani bu videonun yorumları kapaksa kapalı kap, kapalıysa başka videonun yorumuna yazabilirsiniz. Öptüm. Bay bay. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.